Selamünaleyküm. 23.12.2023. Kuzey Irak Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde 6 askerimiz daha şehit olmuş. 24 saatte toplam 12 askerimiz şehit olmuştur. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Yarınlar için yarınlarından vazgeçen şehitlerimiz. O şehit anne ve babaların ellerinden öperim, ayaklarından öperim. Çünkü böyle bir evlat yetiştirdikleri için. Ruhlar için Fatihalar okuyalım arkadaşlar. Tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ya Rabbi sen şehitlerimizi cennetinle müjdele ya Rabbi. Amin. Yarınlar için yarınlarından vazgeçen şehitlerimiz. 24 saatte toplam 12 askerimiz şehit olmuştur. Ruhlar şad, mekanlar cennet olsun inşallah. Ya Rabbi bizlere de şehitlik makamını nasip eyle ya Rabbi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kuzey Irak Pençe Kilit Operasyonu. 6 şehidimiz. Dün de 6 şehidimiz vardı. 12 şehidimiz. Ruhları şad, mekanlar cennet olsun. Ya Rabbi sen şehitlerimizi cennetle müjdele ya Rabbi. Amin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Kendimi tek başıma yakaladım.